Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, biyoloji onuncu sınıf yazılıya hazırlık sorularımızla beraberiz. E, konumuz hücre bölünmeleri, mitoz, mayoz arkadaşlar. Bunu e, sorularla tekrar edeceğiz. Hem yazılıya hazırlık yapmış olacağız. Birinci sorumuz A şıkkıyla başlayacak olursak e, yukarıda verilen kelimeleri uygun boşluklara yerleştiriniz diyor. İlk önce bir kelimeleri tanıyalım, tekrarlamış olalım. Daha sonra boşluklarımızı beraberce yerleştirmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi sürünücü gövde, stolon gövde dediğimiz arkadaşlar bitkilerde vejetatif tarzı üremeler vardı. E, eşeysiz üreme yani. Bunlardan bir tanesi sürünücü gövde ile çoğalma idi. Örneğin çilek bitkisinde arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Bu şekilde stolon gövde ile sürünücü gövde ile çoğalmaya şahit olabiliyorduk. Bu şekilde e, gövde ilerliyor. Toprağa değdiği noktadan bakın e, kökleniyor. Sonra bir daha gövdeleniyor. Bir daha toprağa değiyor. Bu şekilde kısa sürede bahçemizin her yerini çilek ne yapabiliyordu? Kaplayabiliyordu sürünücü gövde ile. Partenogenezle üreme arkadaşlar yine bir eşeysiz üreme tarzıydı. Partenogenezle e, üreyen canlılarda annesinin yumurtasından döllenme olmadan e, N kromozomlu yumurtadan bakın gelişebilen e, bitler, pireler, arılar olabileceği gibi biz buna haploid partenogenez diyorduk. Kamçı kuyruklu kertenkele türleri var arkadaşlar. Dişi kertenkele bunlar. Erkekleri yok. Bunlar da iki tane dişi yan yana gelip birbirine sürtünerek diğer dişiyi uyarıp onun mayoz geçirmesini sağlıyor ve onun yumurtasıyla kendi içindeki kutup hücresinin N olan kutup hücresiyle N olan yumurtanın birleşmesini, kaynaşmasını sağlayarak iki N kromozomlu yeni bir kamçı kuyruklu kertenkeleyi oluşturuyor. Bakın bu da yine partenogenezli üremedir. Fakat iki N canlı oluştuğu için yine iki N canlıdan biz buna diploid partenogenez adını vermekteyiz. Demek ki partenogenezde yine e, yumurtadan döllenme olmadan bakın e, baba olmadan yani öyle söyleyelim meydana e, gelen yavruların oluşum şeklidir ve eşeysiz bir üreme tarzıdır arkadaşlar. İnterfaz nedir? Mitoz ve mayoz bölünmenin başında şu görmüş olduğunuz D N A'nın etrafı zaten proteinle kaplı kromatin iplik adını alıyor. Ne yapıyor bu? D N A kendini eşliyor, çoğaltıyor şekilde. Kendi benzerini yapıyor, kardeşini yapıyor. Ve bakın bunlar gö- göbek kısımlarından sentromer dediğimiz yapıyla bağlanarak birbirlerine kromozoma dönüşüyorlar interfaz evresinin sonu itibariyle. Tetrat nedir? Bakın tetra arkadaşlar Latince tetra dört demek zaten. Tetrat da şu görmüş olduğunuz eşlenmiş homolog kromozomların yan yana gelmesiyle bakın toplamda bir, iki, üç, dört tane kardeş bir arada bulunmuş oluyor profaz bir evresinde. İşte biz buna arkadaşlar bu görüntüye tetrat diyoruz. Yani dört kardeşin bir arada bulunduğu şekil arkadaşlar.
Rejenerasyon yine bir eşeysiz üreme tarzı. E, rejenerasyonla çoğalma olabileceği gibi yaraların tamiratı da söz konusu olabilir arkadaşlar. Kopan parçadan deniz yıldızında, deniz anasında, solucanlarda olduğu gibi, yani omurgasız canlılarda, hayvanlarda bakın bu karşımıza çıkıyor daha çok. Ne yapıyor? Kopan parçadan yeni bir canlı meydana gelebiliyor arkadaşlar. Biz buna rejenerasyonla üreme diyorduk. Sporla üreme mantarlarda, tohumsuz bitkilerde, bir hücreli olan protista alemindeki plazmodium adını verdiğimiz canlılarda görülen üreme tarzıydı arkadaşlar. Yine bu da eşeysiz üreme tarzları arasında değerlendirilebiliyor sporla çoğalma. Tabi sporlar mayoz oluştukları için arkadaşlar en kromozomlu oluyorlar. Eşeysiz üreme temelini mitoz bölünmeye dayandırdığımız e, tek bir ata canlıdan e, ikinci bir erkek bireye gerek kalmadan canlıların nesillerini devam ettirmesini sağlayan ve seri halde hızlı bölünmeyi sağlayan üreme tarzı arkadaşlar. Rizomla üreme e, bitkilerde yine vejetatif üreme tarzlarından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. E, ayrık otu, zencefil gibi bitkilerde karşımıza bu şekilde üreme çıkıyor arkadaşlar. E, kromatin iplik, bakın kromatin iplik şurada çizdim, bakın yukarıda. Eşlenmemiş olan kromozoma biz kromatin iplik adını veriyoruz. İnterfazın G bir, G iki ve S evreleri var. Sırayla G bir, S ve G iki olarak gerçekleşiyor. G birde arkadaşlar kromatin ipliğe rastlarız biz. Bu S'de artık kromozoma dönüşmüş olur. G ikide halen de artık kromozomdur. Dolayısıyla G bir evresinde bakın biz şu şekilde kromatin ipliğe şu şekilde bakın çizmiştim, rastlıyoruz. Kinetokor nedir? Kinetokor arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kromozomun sentromer göbeğinin kenarında, kırmızı renkte göstereyim. Bakın kenarında İ ipliklerinin bağlanmasını sağlayan protein yapılı elemanlardır arkadaşlar. Sağlı sollu bakın iki tane bir kromozomda iki tane kinetokor vardır. İ ipliklerini bağlayan, yapışmasını sağlayan protein yapıcıklardır. Şimdi bu bilgiler doğrultusunda boşluklarımızı doldurmaya başlayabiliriz artık. Döllenmemiş olan yumurta hücresinin mitozla gelişerek yeni bir birey oluşturması. Bakın döllenmeyen yumurta, N kromozomlu yumurta babasız bir şekilde mitozla gelişerek eğer yeni birey oluşturuyorsa biz buna ne demiştik? Partenogenez demiştik. Partenogenezde çoğalma. Partenogenezdir diyoruz. Nokta nokta çekirdekte D N A eşlenmesinin gerçekleştiği evredir. D N A kendini hangi evrede eşliyordu? İnterfazda. İnterfazın şu görmüş olduğunuz S evresinde D N A kendini eşleyip çoğaltıyor idi. Vejetatif üreme bir eşeysiz üreme çeşididir arkadaşlar. Çilek bitkisinin eşeysiz üremesi sürünücü gövde stolon ile olur. Sürünücü gövde, sürünücü gövde ile olur. Planarya ve deniz yıldızı gibi hayvanlarda ise kopan parçalarından yeni bir birey meydana geliyor ise biz buna rejenerasyon ile üreme diyoruz arkadaşlar. Rejenerasyonla üreme gerçekleşir. İki homolog kromozomun oluşturduğu dört kromatitli yapıya bakın. Şurada göstermiştik. Bakın dört tane kardeş vardı. Bu yapıyı arkadaşlar biz tetrat adını vermekteyiz. Bazı mantarların spor keselerinde mitoz bölünme ile çok sayıda N kromozomlu ne oluşur? Bakın spor kesesinde mitoz bölünme ile çok sayıda N kromozomlu yine spor oluşabilir. Bazıları ise mayozla oluşabiliyor arkadaşlar. Ayrık otu, zencefil gibi bitkilerin eşeysiz üreme ile yeni bitkiler oluşturması ise bitkilerde rizomla üreme olarak adlandırılıyor. Rizomla üreme olarak adlandırılıyor. Kromozomların sentromer bölgelerinde bulunan iğ ipliklerinin bağlanmış olduğu proteinler, bakın şurada göstermiştim kırmızıya boyayarak. Bu proteinlerin adı ise kinetokor proteinleri idi. Kinetokor adı verilir. Evet, son sorumuz ökaryot bir hücrenin kromozomunu oluşturan D N A ve protein kompleksine, yani şu görmüş olduğunuz D N A artı şu etrafındaki bakın protein kompleksine biz arkadaşlar kromatin iplik adını veriyoruz. Kısaca kromatin denir diyebiliriz. Gelelim B şıkkına. Tablomuz var. Mitoz bölünme ve mayoz bölünme sırasında meydana gelen olaylar gösterilmiş. Hangisi mitoz, hangisi mayoz? Bunu bulmamız istenmiş. Eşeysiz üremenin temelini arkadaşlar mitoz bölünme oluşturur. Mayoz eşeyli üremede var çünkü. Kalıtsal olarak ana hücreden farklı hücreler oluşturuyorsa bu mayoz bölünmedir. Mitozda çünkü birbirinin aynısı yeni hücreler oluşmuş olur. Bölünme sonucu kromozom sayısı ana hücrenin yarısı kadar olan hücreler oluşur diyor. Ee, yarısı kadar iki n'i bakın n'e dönüştüren bölünme arkadaşlar mayoz bölünmedir. Mitozda e, ana hücre neyse yavrusu da o şekilde karşımıza çıkıyor. Çok hücreli canlılarda genellikle büyüme, gelişim ve doku onarımını sağlayan mitoz bölünmedir. Mayozda sperm ve yumurta oluşur. Büyüme, gelişme ve doku onarımını mitoz bölünmeler sağlamış olur arkadaşlar. C şıkkı ve bu videomuzun son sorusu olsun. İkinci videomuzda e, bölünmelerin tekrarla ilgili çekmiş olacağız. Devamını orada çözeriz. E, bal arılarının üremesi, yani partenogenezle üreme e, ve modifikasyon tarzındaki üremeden e, tablo oluşturulmuş. Buna göre boş bırakılan alanları doldurmamız istenilmiş arkadaşlar. Şimdi kraliçe arı iki N kromozomludur.
Verimli bir döldür. Yani yumurta oluşturabilir mayoz bölünmeyle. Erkek arı da N kromozomludur. Annesinin yumurtasından döllenme olmadan e, meydana geldiği için N kromozomludur bakın. Dolayısıyla e, spermlerin de bakın neyle oluşturur arkadaşlar? Mitoz bölünmeyle oluşturur. Kraliçe arı ise bakın ne yapar? Mayoz bölünmeyle N kromozomlu yumurtasını oluşturur. Bakın yumurtanın bir tanesini burada erkek arıyı oluşturmak üzere mitoz bölünmeyle yeni bireyi meydana getirdiğini gö- gözlemliyoruz. Bu olay partenogenezdir arkadaşlar. Bakın mitozla meydana gelir ve bakın bu olay partenogenez olayıdır. <coughs> Pardon. Bakın erkek arının oluşturmuş olduğu N kromozomlu sperm mitozla oluşmuştur. Yine N kromozomlu bakın mayozla oluşan yumurtayla spermin birleşmesiyle bakın yani döllenmesiyle ne yapar? Zigot meydana gelmiş olur. Döllenme sonucunda zigot oluşur. Zigot ise arkadaşlar e, içerisindeki besinin farklılığına göre eğer içerisinde e, arı sütü varsa, arı sütü varsa dişi verimli döl olan kraliçe arıya, polen varsa, polen varsa kısır dişi işçi arıya ne yapar? Dönüşür. Tabi bunlar da yine iki N kromozomlu aynen zigotun iki N olması gibi. Peki neden böyle oluyor? Arı sütü bol besin demektir arkadaşlar. Kraliçe arıya dönüşür. Üreme organları çalışır, yumurta üretebilir. Ama işçi arının bakın polen e, düşük kaliteli besin olduğu için yumurta üretecek üreme organları tam gelişemez. Ve bu dişi birey kısır kalır. Bu şekilde işçi arı meydana gelmiş olur arkadaşlar. Dolayısıyla bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde, videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sınavlarınızda şimdiden başarılar.